Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, geldik mutlak değerin beceri temelli testinin 7.sine, 7. yeni nesil testimize. Bu testte bir tık zor sorularımız var. Yani zor sorularımız var açıkçası. Kolay sorular da var, zor sorular da var. Şimdi mantığını anlamaya çalış, tamam mı? Hadi birinci soruyla başlayalım. A eleman reel sayı, B eleman R artı olmak üzere sayı doğrusunda A sayısına uzaklığı B birimden az olan sayılar U, A, B ile gösterilmiş. Ne diyor? A sayısına uzaklığı B'den az olanlar. Şimdi o zaman burada ne demekmiş bu o zaman? 5, 3. 5 sayısına olan uzaklığı, 5 sayısına olan uzaklığı hemen mutlak değeri koydum. 3'ten küçük olanlar demektir. Hemen bunu bir çözelim. Hangi aralıktadır x görelim. Eksi 3 ile x eksi 5 sayımız nerede oldu? 3 aralığında. Hemen eksi 5'i sağa sola attığım zaman bu sayılarımız, x sayılarımız hangi aralıktaymış? 2 ile 8 aralığındaymış. Bunu bulduk bir kere. Şimdi diyor ki işte kümesindeki k gerçel sayıları, yani bizim k'larımız bu kümenin elemanları. 2'den başlıyor 8'e kadar gidiyor, eşitlik yok. Sonra demiş ki gerçel sayıları için bu. Şimdi bu ne demekti? Öyle x sayılarımız olacak ki k sayısına olan uzaklıkları 3'ten, şöyle 3'ten ne olacak arkadaşlar? Küçük. Hemen bunu mutlak değerini çözersek ne oldu? Eksi 3 ile x eksi k sayımız hangi aralıkta oldu? 3 aralığında. Tamam, şimdi işi bitirelim hadi. Şimdi bak, bizim k'larımız bu aralıkta. Şimdi sınırları kullan dedik. Tamam mı? Sınırları oluştururken eşitlik olmayınca kullanacağız. K yerine 2 yazdığımızı düşünürsek burada bak, k yerine 2 yazdığını düşünürsek at bu tarafa. Eksi 1 ile x'imiz 5 aralığında olmuş olacak. K yerine üst sınırımız olan 8'i yazsaydık eksi 8 o karşıya artı olarak geçtiği zaman bu sefer 5 ile x'imiz 5 ile x'imiz 11 aralığında olmuş olacaktı. O zaman bizim o x sayılarımız en küçük eksi 1'den başlayacaklarmış. En büyük nereye kadar gideceklermiş? 11'e kadar gideceklermiş. Sınırları iyi kullan. İşte için kaç tam sayı değeri vardır diyor. Nereden başlıyor? Bakın sıfırdan başlıyor. 1, 2 kaça kadar gidiyor? 10'a kadar gidiyor. 10 tane pozitif, bir de 0 var, 11. Sorumuzun cevabı Bursa olmuş oluyor. Oradaki ilk önce ilk eşitsizliği çözdük. İkinciyi çözdük. Sonra sınır değerleri kullanarak hepsini bulduk. Tamam mı? Orada küçük bir farklı bir mantık var. O mantığı anlaman gerekiyor soruyu çözebilmen için. Şimdi ikinci sorumuz.
Yine bir yorum sorusu. Hadi bakalım ne var? Aşağıda denizin içine yapılan bir otelin kat planı gösterilmiştir diyor. Tamam. Sarı bölge deniz seviyesini, kırmızı bölge deniz seviyesinin altını, mavi bölge ise deniz seviyesinin üstünü göstermektedir. Her katta bir oda vardır ve oda numaraları kat numaralarıyla aynıdır diyor. Yani aslında bir sayı doğrusu gibi düşün burayı. Bu otelin 3 farklı katındaki odalarda konaklayan 3 ailenin oda numaraları X, Y, Z'dir. Oda numaraları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Şimdi bak burayı iyi inceleyeceğim. X artı Y mutlak X'e eşitmiş. Şimdi o zaman bir kere buradaki Y sayısı 0 olabilir. Y sayısı 0 olabilir. X sayısı da nasıl bir sayı olmak zorunda? Pozitif. Yani bunun haricinde buradaki eşitlik sağlanmaz. Şimdi sonrakine bir bakalım. Sonrakine bir bakalım. Y artı Z eşitmiş mutlak değer Y'ye. Şimdi burada da bunun eşitliğin olabilmesi için Z'nin 0 gibi olması gerekiyor. Bir durumumuz var şimdi. Şimdi iki durumu da inceleyelim. İlk önce diyelim ki Y sayısı 0 olsun. Tamam mı? Y sayısı 0 olursa yukarıdaki denklem neye dönüşüyor? X eşittir mutlak X'e dönüşüyor. X mutlak X'e eşitse X'in sıfırdan ne olması lazım? Büyük olması lazım değil mi? O zaman X sıfırdan ne oluyor? Büyük. Şimdi Y sıfırsa aşağıya indim. Bak Z eşittir mutlak Y şeklinde bir şey çıktı. Y'nin ne olduğunu biliyordum, 0. Y sıfırsa Z de 0 oluyor. Ne dedik? Farklı katlarda demişti. Z de 0, Y de 0 olamaz. Bu durum öldü. O zaman bu aşağıdaki Z'nin 0 olma durumuna geçelim şimdi. Z eşittir 0 olsun. Şimdi Z sıfırsa mutlak değer Y eşittir Y şeklinde bir şey çıkıyor. Bunun olabilmesi için Y'nin sıfırdan ne olması lazım? Büyük. Farklı katlarda dediği için sıfıra eşit durumunu almıyorum. Y'miz sıfırdan büyük. Tamam. Şimdi buraya gelelim o zaman. X artı Y toplamı mutlak değer X'e eşitmiş. Şimdi dikkat et. Y burada pozitif bir sayıydı değil mi? Artı bir sayı. Şimdi artı bir sayıyla bir sayı toplayacağım. Bunun mutlak değerine eşit olacak. Bu şunun gibidir mesela. Eksi 12 ile eksi 12 sayısıyla buradaki y sayısı mesela 24 olur. Bunların toplamları eksi 12'nin mutlak değerine eşit olur. Yani y sayımız artıysa x sayımız ne olmalı? Eksi olmalı. Bunun haricinde hiçbir şekilde sağlanmaz. O zaman burada z sıfırda. Bak z burada. Z'miz sarı. Tamam mı? Y'miz pozitif oldu. Y üst katlarda mavi. X eksi x'in de neyi kırmızı. X, Y, Z'yi soruyor. X kırmızı. Sonra ne olacak? Sarı da Y ne arkadaşlar? Mavi, kırmızı, mavi, sarı. Sorumuzun cevabı ne oldu? Sorumuzun cevabı kırmızı, pardon X kırmızıydı. Y maviydi. Tamam, Ceyhan. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Tamam mı? Yani orada ekstra bir inceleme yapman gereken bir durum var. Ona dikkat et. Tamam mı? Şimdi ikinci sorumuz bir tık zor bir soru arkadaşlar. Tamam mı? Yani kolay bir soru değil. Şimdiden söyleyelim. Ona göre gardınızı alın. Yani farklı bir sayarak yapılan bir çözümü de var ama saymadan ki yapılan çözümü birazcık uzun. Hadi başlayalım çözümümüze. Bilgisayarda tam sayılarla oynanan bir şans oyununun kuralları aşağıda verilmiştir. Oyuncu ekrandan eksi 15 ile 15 arasında bir sayı seçiyormuş. Bilgisayar eksi 20 ile 20 arasında bir sayı üretiyormuş. İki sayının farkı 10'dan büyük ise oyuncu oyunu kaybediyormuş. Tamam. Şimdi bu oyunu oynayan Harun seçtiği sayı ile bilgisayarın ürettiği sayının toplamı 12'ymiş. Bir kere bir şey vermiş. Şimdi Harun'un sayısını H diyelim. Bilgisayarın ürettiği sayıya B diyelim. İkisinin toplamı kaçmış bir kere? 12'ymiş. Tamam. Şimdi bir kere şuna bir bakalım. Bizim bilgisayarın ürettiği sayı hangi aralıktaydı? Bilgisayarın ürettiği sayı neredeydi? Eksi 20 ile 20 aralığındaydı değil mi? Ben o zaman buradan B'nin tek bilinmeyene düşüreceğim işi. İki bilinmeyenlerle yapmayacağım. B'nin 12 eksi H'ye eşit olduğunu biliyorum değil mi? Buradaki B yerine 12 eksi H yazıyorum. Tamam mı? Şimdi H'nin aralığında oynama yapmış olacağım. Yani daha net bir aralık bulacağım şimdi. Şimdi 12 sağa sola geçer. Burası eksi 32 yapar. Tamam mı? Eksi 32 yapar. Eksi H olur burası. Sonra bu 12 bu tarafa geçtiği zaman burası ne yaptı? 8 yaptı. Bir de eksiyle çarptım. Yani H'nin aralığı 32'den küçükmüş. Eksi 8'den büyükmüş. Yani H'nin aralığı normalde Harun'un seçtiği sayı normalde eksi 15 ile 15 aralığındaydı. Ama bir kısıtlama geldi. Bu aralığa kadar düştü. Şimdi ne olmuş arkadaşlar? Ne zaman oyunu kaybediyormuş? 10'dan büyük olursa. Ne 10'dan büyük olursa? Harun'un seçtiği ile bilgisayarın seçtiği toplam 10'dan büyük olursa kaybediliyormuş. Bir de bunu çözeceğim. Şimdi bu eşitsizliğin çözüm kümesinde ne geliyordu? H eksi B ya 10'dan büyük olacak. H eksi B iki tane çözümüm gelecek değil mi? H eksi B ya da eksi 10'dan küçük olacak. Tamam. Şimdi o zaman biz yine şuradaki B gördüğümüz yerlere 12 eksi H'yi yazalım. H eksi 12 eksi H'yi yazdım. Büyük olmalı 10'dan. Şimdi eksiyi dağıtıyorum. H eksi 12 artı H büyük olmalı 10'dan. Eksi 12'yi attım karşıya. 2h büyük olmalı 22'den. H büyük olmalı kaçtan? 11'den. Tamam, H ile ilgili bir sınırlanma daha buldum. Şimdi burada yazalım. Şöyle kalemin rengini değiştirelim. H eksi B gördüğüm yerlere 12 eksi H yazıyordum. Küçük olmalı eksi 10'dan. Tamam. Burada eksiyi de attım şimdi. Buradan ne geliyor baktığımızda? Bir H, bir H buradan geliyor. Yine 2H yapıyor. Şuradan eksi 12 geliyor. O eksi 12'yi karşıya atıyorum. Buradan 2 geliyor. Her iki tarafı H'ye böldü. 2'ye böldüğüm zaman H küçük 1. Şimdi H ile ilgili bir sürü sınırlandırma çıktı. Şimdi H sayımız bir kere 1'den küçük olacakmış veya 11'den büyük olacakmış. Şimdi bak. Burada H sayısının 15'ten küçük olacağını biliyorum. Burada 11'den büyük. O zaman H sayımız 11'den büyük, 15'ten küçük veya eşit olacak. Bak burada da 32 vardı. 32'yi kullanmadım. Buradan H'nin 1'den ne olacağını biliyorum. Küçük olacağını biliyorum. Burada eksi 15'ten büyük ama burada daha net bir sınırlandırma var. Eksi 8'den büyük veya eşit H'miz 1'den küçük. Şimdi buradaki sayılara baktığım zaman 12, 13, 14, 15. Buradaki sayılara baktığım zaman ne geliyor? Eksi 8. Ne var başka? Eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Evet, bir de 0 değerimiz de oluyor. Evet, ne yaptı arkadaşlar? O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane değer için oldu. Sorumuzun cevabı Bursa. Evet, yani bu başlığımızın en zor sorusuydu arkadaşlar. Yani fazla denklem kurmamız gereken bir soru. Tamam, bir dahaki baskıda çıkaracağım bu soruyu. Kızdım. Tamam mı? Yani bir dahaki baskıda böyle küçük değişiklikler yapacağım. Ama böyle çok böyle zor dediğimiz soruları çıkaracağım. Tabii oldu böyle birazcık bazı sorularımız zor olmuş. Tamam, kabul ettim. Tamam mı? Hadi bakalım, şimdi geldik kaçıncı sorumuza? Dördüncü sorumuza. İyi anlaman gereken bir soru. Tamam, mantığını iyi anlayacaksın, denklemini iyi kuracaksın. Ondan sonra çok zor bir soru değil. Hadi bakalım şimdi ne diyor? Yukarıdaki tabloda kesişen iki yol üzerindeki A, B, C, D köyleri arasındaki bu yollar kullanıldı ölçülen mesafeler kilometre cinsinden verilmiştir diyor. Örneğin B ve D köyleri arasındaki uzaklık 19'muş. Şöyle gösteriyor. Şimdi bu ifade mutlak değerde bildiğimiz bir mutlak değerden farklı bir şey. Mutlak değer x ifadesi anlamı x köyünün kavşağı olan uzaklığı. Yani şu işaret A köyünün kavşağı olan uzaklığı anlamına geliyormuş. Tamam. Şimdi A ve B köyleri birinci cadde üzerinde, yani buralarda bir yerde. Bak birinci caddeyi şöyle çizeyim. C ve D köyleri İkinci cadde üzerinde kavşağın farklı taraflarında, yani C buradaysa D buradaymış. Orada A ile B aynı tarafta da olabilirmiş. Şimdi yorumlarımıza bakalım. Şimdi A ile B köylerinin arasındaki uzaklık, A ile B köylerinin arasındaki uzaklık A köyünün kavşağı olan uzaklığına eşitmiş. Şimdi bak kavşak da burada gibi düşün. Şimdi eğer bu sıralamalarda olsaydı A ile B'nin arasındaki uzaklık A'nın kavşağı olan uzaklığına ne olamaz? Eşit olamaz. Demek ki kavşak burada, burada A var. A ile B arasındaki uzaklık A'nın kavşağı olan uzaklığına eşitse A'nın kavşağı olan uzaklığı X, A ile B arasındaki uzaklık da ne kadarmış o zaman? X'miş. Anladık mı? Yani neyin ne tarafta olduğunu iyi görmen lazım. Sonra devam ediyorum. Diyor ki bir kere B'nin C'ye olan uzaklığı 22. B'nin C'ye olan uzaklığı 22. B'nin D'ye olan uzaklığı 19. Yani D köyü B'ye daha yakın. Yani D köyü kavşağı, D köyü kavşağı C'den daha yakın demek ki bak. Aradaki uzaklıklara baktım. Şimdi şu bilgiye bakalım. C ile D'nin arasındaki mesafe 3 mutlak D. Yani 3 tane D'nin kavşağı olan uzaklığıyım. Şimdi D'nin kavşağı olan uzaklığına Y dersek C ile D'nin arasındaki uzaklık 3 tane buna eşitmiş. Demek ki burası kaç Y? 2Y. Şu hangisinin daha yakın olduğunu nasıl anladım? B'nin uzaklığından. Soru bitti artık. Şimdi B'nin C'ye olan uzaklığı ne kadar bakın şimdi? 2x artı 2y. 2x artı 2y'nin bize ne kadar olduğunu söylemiş? 22. Böldüm 2'ye. Demek ki x artı y toplamımız 11. Devam ediyorum şimdi. B'nin D'ye olan uzaklığı. B'nin D'ye olan uzaklığına bakıyorum. 2x artı y. 2x artı y'nin ne kadar olduğunu söylemiş? 19. Taraf tarafa çıkarıyorum burayı şimdi. Eksi eksi yaptım burayı. Y'ler götürdü. X eşittir 8. Yani şurası 8'miş. Şurası 8'miş. O zaman bak şuraya x yerine 8 yazarsan y'miz kaç oldu? 3. Burası kaç oldu? 6. Ne sorduğuna bak. D köyünün kavşağı olan uzaklığı 3. Sorumuzun cevabı Denizli. Tamam mı? Yani mutlak değer tam olarak bir mutlak değer değil ama orada mutlak değerimsi bir şey yapılmış. Ona dikkat et. Evet, şimdi 5. sorumuz güzel bir soru. Sınavda böyle sorular gelebiliyor dedik. Eşitsizlik sorusu gibi sorular gelebilir. Mantığını güzel anla buranın, tamam mı? Dilan defterine bir sayı doğrusu çizip sayı doğrusu üzerine eksi 30 30'a kadar olan tam sayıları eşit aralıklarla yazdıktan sonra 10 santimetrelik cetveli eksi 3 7 sayılarına karşılık gelen sayıların arasındaki uzaklığı 4 santimetre ölçmüş. Yani sonuçta o defterine kabalama bir çizim yapmış. Eksi 3 ile 7, yani normalde 10 sayı arasını 10 birim demeyelim. 10 sayıyı, 10 sayı arasını kaç santimetre olarak ölçmüş? 4 santimetre olarak ölçmüş. Mantık bu. O defterine öyle bir ölçek yapmış. Sonra diyor ki Bu cetvelin uçlarındaki sayılardan birini çizdiği sayı doğrusunda 1'e koysun diyor. Yani bunun çizdiği sayı doğrusunda 1 nerededir? Buralarda bir yerdedir. Yani cetvelin ucunu 0 noktasını buraya koysun diyor. Sonra bu cetveli diyor böyle uzatsın diyor. İşte bu ucu nereye gider? İşte bu tarafa koyarsa, bu tarafa da koyacak sonuçta, bu ucu nereye gider diye soruyor. Tamam mı? Yani sana istediği yer şu aralık olarak eşitsizlik nasıldır? Şimdi oradaki şeyimizi bir yapalım. Şimdi bizim cetvelimiz 10 santimetre mi? Biz 10 sayıyı 4 santimetrede ölçtüysek aralık olarak 10 santimetrede kaç sayı ölçebiliriz diye bir oran orantı kur. X'te içler dışlar yap. Bak ne geldi? 4x eşittir 100. Her iki tarafı 4'e böldüğümde x eşittir 25. Yani 1'den 25 bu tarafa götürecek seni 26'ya. 1'den 25 bu tarafa götürecek eksi 24'e. Yani benim o aralığım eksi 24 ile 26 aralığı olacak. Veya şimdi eşitsizlik çözümü olarak baktığında 25 sağa 25 sola götürecekse buralarda 25 olacak. X sayısının da 1'e olan uzaklığı. Cevap Adana. Benim sayımın 1'e olan uzaklığı 25 veya 25'ten küçük eşittir eşitsizliği bize bunu çözdürür. Çözdüğünde de zaten 24 ve 26 aralığını bulursun. Cevap Adana, önemli soru. Evet, 5. sorumuzu bitirdik. 6. sorumuz mutlak değerde bir mantık sorusu. Güzel bir mantığı var. Hadi bakalım. Zeynep üzerinde sayılar yazan 8 kart ile ilgili aşağıdaki bilgileri vermiştir. Tamam. Mutlak değeri en büyük olan A'dır. Bakıyorum en büyük mutlak değeri olan eksi 15'tir. A eksi 15'miş o zaman. Tamam, bunu söylemiş. B ve D'nin mutlak değerlerinin toplamı, B ve D'nin mutlak değerlerinin toplamı toplamlarının mutlak değerinden büyükmüş. Büyükmüş B ile D'nin toplamlarının mutlak değerinden. Ne zaman oluyordu arkadaşlar bu? Ne zaman oluyordu? Bu B ile D'nin işaretlerinin zıt olma durumlarında böyle bir şey gerçekleşiyordu. Mesela eksi 5 ile 7'nin mutlak değerlerinin toplamları 12'dir. Toplamlarının mutlak değeri 2'dir. Yani burada B ile D'nin zıt işaretli olduğunu söylemiş. B artıysa D eksi, B eksi ise D artı. Burada bunu söylemiş. Devam ediyorum. Farklarının mutlak değeri en büyük olan sayılar A ile B'dir. Bak, farklarının mutlak değeri en büyük olanlar A ile B ise A'nın zaten eksi 15 olduğunu biliyorum. O zaman mutlak değerlerinin en büyük olabilmesi için B'yi pozitif seçiyorum, 12. B'miz 12'ymiş. Bak o zaman A'mızı bulduk, eksi 15.
B'mizi net bir şekilde bulduk, artı 12. B artıysa D'nin ne olması gerekiyordu? Eksi. Tamam, bütün ipuçlarını buldum. D'miz eksi bir sayı olacak. C hakkında bir yorum yapamadık. A, B, C, D toplamı en az kaç olabilir? O zaman bir kere D'yi eksi seçebileceğim en küçük sayıyı seçtim. Eksi 9. En küçük olsun diyorsa oradaki C sayısında öbür negatif en küçük alırım. Ve toplarım bunları. Şunların toplamı eksi 3 yapar. Buradan ne gelmişti? Eksi 14, eksi 3 daha. Eksi 17 sorumuzun cevabı Denizli oldu. Tamam mı? Sadece sorudaki o söylediği kelimeleri güzel bir şekilde yorumladık. Tamam mı? Hadi bakalım, şimdi geldik 7. sorumuz. Şimdi çift oklu kareler olduğunda x sayısının y sayısına uzaklığı 2 birim demekmiş bu. Yani x eksi y'nin mutlak değeri eşittir 2. Bu bu anlama geliyormuş. Bu şekilde işaret varsa x sayısının y sayısına olan uzaklığı 4 birimden azdır. Bak, eşitsizlikleri mutlak değer durumuna getirdim. Şimdi böyle bir şey vermiş, bitirelim işi. Bir kere o zaman şurada bir bilgi vermiş bana. O bilgim ne? X eksi y'nin mutlak değeri eşittir 2 yukarıdaki tanıma göre. Şurada bir bilgi vermiş hemen. Ne demiş? Z eksi 4'ün mutlak değeri de 2'ye eşittir demiş. Sonra burada bir bilgi vermiş. X eksi 4'ün mutlak değeri küçük eşittir. Eşitlik yok pardon. Küçüktür 4. Hadi bitirelim. Bana net bilgiyi ikinci yazdığım verecek. Bak burası. O zaman diyorum ki z eksi 4 sayısı ya 2'dir. Z eksi 4 sayısı ya da eksi 2'dir diyorum. Buradan attım z sayısı ya 6, z sayısı ya da 2 oldu. Bakalım ne diyor? X, Y, Z toplamı en az kaçtır diyor. Çat 2'yi yazdım yerine. Z'nin en küçük değerini yazdım. Şimdi şunu çözelim. Burası ne demek? Eksi 4 ile x eksi 4 sayımız 4 aralığında. Attım sağa sola. 0 ile x sayımız 8 aralığında. Tamam. Şimdi bu toplamın en küçük olabilmesi için x'i kaç seçiyorum? 1. Ne oldu denklemim? 1 eksi x'in mutlak değeri eşittir 2. İşte 1 eksi y'nin yanlış yazdım. O zaman ne diyorum? 1 eksi y eşittir ya 2. 1 eksi y eşittir ya da eksi 2. Sağa sola aldığım zaman y dediğimiz buradan eksi 1. Bunu buraya aldığım zaman y eşittir 3. O zaman en küçük değerini arıyorduk. Y'nin en küçük değeri nedir? Eksi 1. Y'miz eksi 1. X'i kaç seçmiştik arkadaşlar bunun için? X'i de 1 seçmiştik. Çaça gitti. Sorumuzun cevabı Denizli. Tamam mı? Sorudaki verilen mantığı anladığınızda gerisi kolay. Hadi bakalım 8. soru. Hikayesini anlarsan güzel bir soru. Tamam mı? Yani mutlak değerle ilgili güzel bir soru. Hadi bakalım.
Recep bir tam sayının mutlak değerinin değişimini incelemek için cep telefonu uygulama tasarlamıştır diyor. Tamam. Bu uygulama A yerine yazılan tam sayının mutlak değerini hesaplayıp B yerine yazmaktadır. Bak mutlak değer A'yı hesaplayıp B'yi yazıyor. Tamam mı? Ayrıca artı butonuna her basıldığında A'nın değerini 1 artıyor. Yani 5 ise 1 artıya basarsan 6. Bir daha basarsan 7 oluyor. Eksi butonuna her basıldığında A'nın değeri 1 azalmakta. Şimdi soru şimdi başlıyor. Recep uygulamayı test etmek için A yerine bir sayı girdikten sonra ard arda 7 kez artıya basıyor. Yani bu sayıyı 7 kez birer arttırıyor. 7 kez birer arttırıyor. Sonra 12 kez eksi butonuna basmıştır diyor. Şimdi sorunun burasını iyi anla. 4 ki artı butonuna ilk 4 basışında A değerinin artmasına rağmen B değeri azalıyor. Şimdi bak A artıyormuş. Yani normalde zaten artıya bastınca artacak ama B azalıyormuş. O zaman demek ki bizim A sayımız eksi bir sayı. 4 kez de bunu oluyormuş. O zaman A sayım eksi 4'tür benim. Bak bir kez bastım eksi 3 oldu. Bir kez bastım eksi 2 oldu. Bir kez bastım eksi 1 oldu. Bir kez bastım 0 oldu. Bak eksi 4'ün mutlak değerini alıyordu. B sayımız o zaman 4, 3, 2, 1, 0. Bak A sayısı artarken B sayısı azaldı ilk 4 basışta. Sonra da diyor ki sonraki 3 basışında A değeri artarken B'nin de arttığını. Bak sonra da basmaya devam ediyor. 1, 2, 3, 3 kez bastı. Bu da artmaya devam ediyor. Bak söylediği sayı buymuş. Şu anda kaç kez bastık biz? 7 kez artıya bastık. Recep 12 kez de neye basacak arkadaşlar? Eksiye basacak. Bu sefer sayıyı birer birer küçültecek. Son sayı nedir diyor. O zaman 7 kez eksiye basıyorum arkadaşlar. Buradayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. bastım. Eksi 9 oldu. B'yi soruyor bize. Eksi 9'un mutlak değeri 9, sorumuzun cevabı Ceyhan. Yani orada değişimin nasıl olduğuna dikkat et, tamam mı? Yani mutlak değerde sayı büyür. Bak eksi sayı varsa senin sayın büyür içeride ama mutlak değeri ne yapar arkadaşlar? Küçülür. Artı sayılarda sayı büyürken mutlak değeri de büyümeye devam eder. Evet, bu testte 2-3 tane sorumuz gerçekten zordu. Analiz et soruları da, yani her sorunun sana bir şeyler katacağını unutma. Soru zor diye geçme, tamam mı? Her sorunun içerisinde farklı bir mantık var. Her sorunun içerisinde sana farklı bir şey kazandırmaya çalıştık. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.